Menopoz nedir? Menopoz bir kadının son gördüğü adettir aslında. Ondan sonra adet olmaz. Bundan sonra görülen kanamalar artık patolojik kanamalardır. Eğer bir kadın son adetini gördüyse ve bir sene hiç adet olmadıysa biz menopoza girdin diyebiliyoruz. Tabii ki bazı hastalık durumları dışında. Menopoza giren bir kadında da artık ne oluyor? Yumurtalık rezervi tükeniyor ve artık çocuk sahibi olma ihtimali sıfıra düşüyor. Çünkü hiç yumurtalıklarda yumurta kalmıyor. Şimdi erken menopoz, bunları neden anlatıyorum? Bu aralar oldukça sık sayıda erken menopoz ya da yumurtalık yetmezliği dediğimiz tanıyla hastalarımız gelmeye başladı. Önceden de çok görüyorduk ancak bu dönemde oldukça sıklaştı. Artık yenilen, içilen, ozon tabakası delikti, kimyasal maddeler, birçok şey soru işareti. Neyin etkilediğini %50 sebebini bilmiyoruz. Bir kısım sebep de genetik olabiliyor. Peki doğal süreçte menopoz nedir? Doğal süreçte menopoz dediğimizde aslında kadının 45 yaşından sonra adetinin kesilmesi ve menopoza girmesi. Peki biz bunu şöyle mi diyeceğiz? Bu doğal bir süreçtir. Hiçbir şey yapmayalım. Kendi kendine ateş basmanız da yok, hiçbir şikayetiniz de yok. Siz menopoza girdiniz artık. Bunu kendi kendinize atlatın. Hadi geçmiş olsun. Bunu mu demeliyiz? Ya da düşündüğümüz zaman 45 yaşında bir kadın menopoza girerse, diyelim ki 80-90 yaşında hayata gözlerini kapadı. Şimdi bu kadar süreci böyle mi geçirecek ya da aktif olarak, dinamik olarak mı geçirecek? Burada eksik olan aslında hormonlarımız. Peki bu hormonları biyoeşdeğer hormon yerine koyma tedavisi olarak verirsek, yani vücuttaki hormona benzer hormon olarak nasıl geçirecek? Daha doğal bir şekilde aslına bakarsanız geçirecektir. Bu açıdan biyoeşdeğer hormon tedavisi mi yapalım? Meme kanseri yapar mı? Yan etkileri var mı? Aman hormon kullanmayayım, işte daha kötü olur, meme kanseri olurum. Yani bunlar aslında menopoza girmiş veya girecek olan tüm kadınların kafasını kurcalayan sorular. Bu yüzden size bundan sonraki videolarımda kısa kısa çekimler yaparak bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Peki biyoeşdeğer hormon tedavisini ben öneriyor muyum? Fonksiyonel tıp adı altında ben öneriyorum. Kendim de menopoza girdiğim dönem, şu an 44 yaşındayım. Menopoza gireceğim dönem, bunu başlamayı kesinlikle düşünüyorum. Yalnız dipnot olarak kısaca bahsedeyim. Sigaradan lütfen uzak durun. Sigara içmeyin. İkincisi sağlıklı beslenin. Egzersiz yapın. Bunu şimdiden başlayın ki menopozu beklemeyin. Menopozdan sonra birden bu tedavileri hepsini aynı anda sağlıklı yaşama geçeyim diye düşünmeyin. Bu sizi strese sokar. O yüzden yaşam tarzınızı şimdiden değiştirmenizi öneririm. Sağlıklı kalın, menopoz sürecinden korkmayın, sadece destek alın.